Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün çok güzel bir fonksiyon sorusu çözeceğiz. Sorumuza bakalım. Uygun koşullarda tanımlanan fx fonksiyonu fx eşittir yirmi beş bölü x kare artı yedi x artı on iki olarak verilmiştir. Buna göre f bir artı f iki artı f üç artı f doksan altı ifadesinin değeri kaçtır? Yani f bir artı f iki artı f üç artı f dört artı f beş diyerek f doksan altıya kadar giden bir toplam ifadesinin değerini soruyor arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki tek tek f biri, f ikiyi, f üçü bulup yapmayacağız. Böyle çözmeye çalışırsak çözümümüz aylar sürer. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda bilmeniz gereken bir durum var. Bu tarz yüksek derece, yani f bir, f iki, f üç, f dört, f doksan altı tane böyle yüksek terimli toplamalarda falan genelde ya birbirini götürme durumu vardır ya da bir, e, bir sadeleştirme durumu vardır arkadaşlar. Şimdi bakalım bunda hangi durum var. Şimdi burayı eşittir diyorum ben fx'e. Ben yirmi beş bölü, bakın şurada bir çarpanlarına ayırma işlemi yaptığımız zaman dörde üç diye x artı üç çarpı x artı dört şeklinde yazabilirim. Arkadaşlar peki bu benim ne işime yarayacak? Şöyle bir işime yarayacak. Ben bunu yirmi beş çarpı bir bölü x artı üç eksi bir bölü x artı dört şeklinde yazabilirim. Peki bu buna nasıl eşit oldu? Gelin şurada bir daha inceleyelim burayı. bir bölü x artı üç eksi bir bölü x artı dört eşittir dedim. Arkadaşlar burada bir payda eşitlemesi yapalım. Hemen yapıyorum. Burası da x artı dört. X artı dört çarpı bir x artı dört. Daha sonra x artı üç çarpı bir ama eksiyi dağıtarak yazıyorum. Eksi x eksi üç bölü x artı üç çarpı x artı dört. Buradan da payda da x'ler birbirini götürdü bakın. dörtten üç çıktı bir. bir bölü x artı üç çarpı x artı dört ifadesine ulaşmış oldum. Fark ettiyseniz bakın burada bir, bu eşitlik sağlanıyor. Şimdi arkadaşlar buna göre sorumuzu çözelim bakalım. O zaman ben bir kere gelin şurada f bir değerini bir bulayım. f bir. f bir dediğimiz şey nedir? yirmi beş çarpı yirmi beş çarpı bir bölü dört eksi bir bölü beş. Buradaki işlemi yapacak mıyız? Hayır. Şimdi neden yapmayacağımızı göreceksiniz. f iki yazdım. Eşittir. yirmi beş çarpı bir bölü beş eksi bir bölü altı. f üç yazacağım.
yirmi beş çarpı bir bölü altı eksi bir bölü yedi. Nokta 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 diye getirdim. F doksan altıya kadar arkadaşlar. F doksan altıya kadar. Bu, bu arada F dört, F beş, F altı, F yedi, F sekiz hepsi var. Burada F doksan beş demişiz, sonra F doksan altı olmuş. Burada da yirmi beş çarpı, bakın doksan altıyı buraya yazdım. bir bölü doksan dokuz eksi bir bölü yüz oldu. Arkadaşlar bakın, burayı taraf tarafa topladığım zaman bu sol tarafta, eşitliğin sol tarafında benim istediğim ifade olur. Sağ tarafta ise bakın şimdi yirmi beş parantezine alarak yazacağım orayı. yirmi beş parantezinde bu kesirlerin hepsini toplayacağız değil mi? E burada eksi bir bölü beş ile bir bölü beş birbirini götürür. Eksi bir bölü altı ile bir bölü altı birbirini götürür. Eksi bir bölü yedi ile şurası birbirini götürür. Yani bunu yazsaydık F dördü burada da bir bölü yedi olacaktı. Bunlar birbirini götürecekti. Daha sonra da bir bölü doksan dokuz birbirini götürür ve elimde bir bölü dört ve eksi bir bölü yüz kalır. E yazdım. bir bölü dört eksi bir bölü yüz. Burada bir payda eşitlemesi yapalım arkadaşlar. Şurayı ben yirmi beş ile çarpacağım. E burası ne oldu? yirmi beş çarpı, bakın yirmi beşten bir çıkardım. yirmi dört bölü yüz oldu. yirmi beş ile yüzü sadeleştirdim. dört oldu. yirmi dört bölü dört de altıdır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olarak bulunmuş oldu. Bence çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Dediğim gibi şurayı tekrar ifade etmek istiyorum. Bu şekilde böyle hesaplanamayacakmış gibi gözüken toplamlar olduğu zaman ya sadeleşme söz konusudur ya da bu şekilde birbirini götürme söz konusudur. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanala destek olmayı unutmayın. Abone olup videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.